Çekmediğim dertler, çile kalmadı.
Çekmediğim dertler, Ah.
Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı.
Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ah,
Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
yalnızım dostlarım,
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Aynı anda girdik.
O eski halinden eser yok şimdi.
Ay.
Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
Fırat.
Koyayım dedim.